Değerli öğrenciler, dinamik dersini birlikte yapacağız. Dinamik dersinde öncelikle bu giriş videosunda önemli temel konuların üzerinden bir geçmek istiyorum. Dinamik hayatın ta kendisidir. Dinamik demek hareket demektir. Hayatta da zaten duran olan bir şey yoktur. Her şey hareketlidir. Dolayısıyla dinamiğin bu hareketi tarif etmede, modellemede bize çok büyük faydası var. Yani dinamik sayesinde biz hayatı öğrenebiliyoruz. Nasıl mı? Öncelikle canlılar hareket halinde olan, değişimlere maruz kalan ve değişiklikler karşısında adapte olabilen varlıklardır. Bu hususiyetler canlılara verilmiştir. Örneğin hiç hareket etmeyen yatalak bir hastayı düşünün. Ne kadar zor durumdadır. Vücudunda yaralar açılır. Bütün insanlar, sağlıklı insanlar mutlaka gün içerisinde uyanırlar, kalkarlar, ev içerisinde yürürler, dışarıya çıkarlar, yürürler. Herhangi bir araca binerler ve bu araçla bir yerden bir yere gidebilirler. İşte bunların hepsi harekettir. O halde biz günlük yaşantımızda bu hareketi sürekli yapmaktayız. O halde hareketi tarif etmemiz lazım. Hareket nedir? Hareket bir yerden bir yere gitmektir. Yani konumumuzdaki değişimdir. İşte dinamiğin en temel başlangıç noktası konumdaki değişikliktir. Ve bu konumdaki değişikliği yaparken yavaş bir şekilde yapabilirsiniz veya hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. İşte burada da hız devreye girer. Eğer siz Ankara'dan İstanbul'a uçakla gidiyorsanız 50 dakikada bir saatte gidebilirsiniz. Ama Ankara'dan İstanbul'a karayoluyla gidiyorsanız 4 saatte gidersiniz. İşte bu sizin hızınızın farklı olmasından dolayıdır. Bir de hızımız her zaman ortalama belli bir değer değildir. Yani siz diyelim ki bir yerden bir yere giderken biraz yavaş yürürsünüz, biraz hızlı yürürsünüz, biraz koşarsınız. Hızınız sürekli değişme göstermektedir. O halde hızdaki değişim de bizim için önemli. Buna da ivme diyoruz. Temelde dinamikte bizim yaptığımız aslında konum, hız ve ivme ilişkilerini incelemek ve bunlara etken olan faktörlerle birlikte inceleme yapmak.
Şimdi dinamiği mekaniğin bir kolu olarak görebilirsiniz. Böyle görürseniz dinamik mekaniğin, yani statik dinamik mukavemetin bir parçasıdır. Dinamiği aslında lisede gördünüz. Lisede eğik atış olsun, ondan serbest düşüş olsun, bazı fiziksel problemleri zaten gördünüz. Ama burada bizim amacımız lise fiziğinden daha ziyade olayların kökenine inmek, olayın mantığını ve prensipleri daha iyi kavratmak ve matematiksel altyapıyı üniversite seviyesinde daha iyi yerleştirmektir. Şimdi ne lazım olabilir bize o zaman matematiksel altyapı için bize lazım olan kalkülüs. Kalkülüs bilmemiz lazım. Yani türev integrali sık olarak kullanacağız. Limiti sık olarak kullanacağız. Bir de az da olsa diferansiyel denklemleri kullanacağız. Dolayısıyla matematik altyapısı dediğimiz zaman limit, türev, integral ve diferansiyel denklemlerin ön hazırlık olarak bilinmesinde yarar var. Yoksa lisedeki fizikte de bu konular işleniyor ama bu altyapıya dikkat edilmeden işleniyor. Ayrıca üniversitede de temel fizik derslerinde gene mekanik konuları işleniyor. Ama burada dinamikte bizim dediğimiz gibi biraz daha detaylı olarak olaya bakacağız. Ve genelde de biz mühendislik açısından olaylara bakıyoruz. Yani mühendislik açısından genel hayatla uyumlu, hayata dair örnekleri burada inceleyeceğiz. Dinamiği şimdi tabii ki sınıflandırmakta fayda var dinamiği. Nasıl sınıflandırabiliriz? Bu konuda da yapılabilecek değişik sınıflamalar var. Bu sınıflamalara bir göz atmamızda fayda olabilir. Evet, burada görüyorsunuz. Bu sınıflamalarda dinamiği ikiye ayırabiliriz. Birincisi dinamiği kinematik ve kinetik olarak ikiye ayırabiliriz. Şimdi kinematik nedir, kinetik nedir? Kinematik demek Hareketi, harekete sebep olan faktörlerden bağımsız olarak incelemek demektir. Yani daha önceden belirttiğim gibi konum, hız, ivme ilişkilerini kendi içerisinde inceliyoruz. Ama bu konumun değişmesi, hızın değişmesi, ivmenin değişmesine sebep olan faktörlere dikkat etmeden konum, hız, ivme ilişkilerine bakıyoruz. Buna biz kinematik analiz diyoruz. Dinamikte ikinci yaklaşım kinetik analizdir. Kinetik analizde ise bu konum, hız, ivme ilişkilerine sebep olan faktörler, yani kuvvetler ve momentler de işin içerisine girer. Dolayısıyla ana tema olarak kinematik ve kinetik diye iki gruba ayırabiliriz. Önce kinematiğin incelenmesi lazım, arkasından kinetiğin incelenmesi lazım. <clears throat> Dinamiği yine iki değişik yaklaşımla inceleyebiliriz. Bunlardan birisi parçacık yaklaşımı, diğeri de rigid cisim yaklaşımıdır. Parçacık yaklaşımında biz cismi noktasal bir madde olarak kabul ederiz ve cismin kendi etrafında dönmeleri dikkate alınmaz. Parçacık yaklaşımı küçük ya da büyük olmasını gerektirmez cismin. Çok büyük bir cisim içinde, örneğin bir uçak içinde parçacık yaklaşımı kullanılabilir veya çok küçük bir cisim içinde tam tersi rigid cisim yaklaşımı kullanılabilir. Örneğin yuvarlanan bir bilyeyi düşünün. Burada parçacık yaklaşımı doğru değildir. Çünkü bir yuvarlanma hareketi vardır. Noktasal madde olarak kabul edilemez. Kendi ekseni, kendi ağırlık merkezi etrafında da bir dönme söz konusudur. Dolayısıyla rigid cisim yaklaşımı kullanılmalıdır. Ama bir uçağın Ankara'dan İstanbul'a seyahati sırasında onun bulunduğu konumu belirlemede uçağın hafif sağa sola dönmeleri, uçağın kanatlarının aşağı yukarıya doğru dönmesi veyahut da işte burnunu biraz kaldırması, indirmesi, eğer bunlar önemli değil, noktasal konum önemliyse o zaman bu uçağın hareketinde parçacık yaklaşımı kullanılabilir. Ama uçak diyelim ki bir eğrisel yörüngede dönme yapıyor ve bu arada onun o dönmesini inceliyorsunuz. O zaman rigid cisim yaklaşımı kullanmak zorundasınız. Veya bir otomobil. Otomobil bir şehirden başka bir şehre giderken onun konumu, hızı ve ivmeleri önemliyse burada parçacık yaklaşımı yeterli olmaktadır. Ama bir viraja hangi hızla gireceğini belirlemek istiyorsanız, yani otomobilin takla atmasını istemiyorsanız burada artık parçacık yaklaşımı yeterli değildir. Rigid cisim yaklaşımına gerek vardır. Bir diğer gene sınıflama dinamikte metotlar açısındandır. Burada da kinetik söz konusu tabii. Kinetikte değişik metotlarımız var. En temel metot kuvvet ivme metodu. F eşittir ma dediğimiz, kısaca özetleyebileceğimiz metot. Ancak F eşittir ma tabii ki karmaşık yükleme şartlarında farklı durumlara karşılık gelir. İkincisi enerji metodu, yani enerjinin korunumu olabilir veya iki durum arasındaki enerji farkı ve iş yapan kuvvetlerin hesaplanmasına dayanır. Üçüncü metodumuz ise impuls momentum metodudur. Burada da özel durum momentumun korunumudur. Ama daha genel durumda impulsa sebep olan kuvvetler de işin içerisine girer. İmpulsa sebep olan kuvvetler momentum farkına cisim üzerinde sebep olur. Bunları kitabımızda 8 bölüm var. Ben kendi kitabımı takip etmeyi düşünüyorum. Onun kapağını da birazdan yansıtacağım. Kendi kitabımda dinamik 8 bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm parçacık kinematiğidir. Ondan sonraki 3 bölüm parçacık kinetiğidir. Yani 2, 3 ve 4 parçacık kinetiğidir. Ama 2, 3 ve 4 metotlar açısından sınıflandırılmıştır. Yani ikinci bölümde kuvvet ivme metodu parçacık açısından, üçüncü bölümde enerji metodu parçacık açısından, dördüncü bölümde de impulse momentum metodu parçacık açısından incelenmiştir. Şimdi eğer rigid cisim yaklaşımına gelirsek bunların tam simetriyle devam ediyoruz. Yani 5. bölüm bu sefer rigid cisim kinematiği haline geliyor. 6. bölüm rigid cisimde kuvvet ivme metodu oluyor. 7. bölüm enerji metodu oluyor rigid cisimde. Ve son 8. bölümde impulse momentum metodu rigid cisim yaklaşımı yönüyle ele alınıyor. Bunlar bizim ana hatlarıyla üzerinde duracağımız 8 bölüm. Bu 8 bölümü dediğim gibi ilk 4 bölüm parçacık yaklaşımı, sonraki 4 bölüm ise rigid cisim yaklaşımı olur. Kitabımız Mühendislik Dinamiği kitabı, Nobel Yayınları tarafından basılan kitap. Zannedersem kitapçılarda bulunabilir. Bu seri derslerde de kitabın bölüm bölüm PDF'lerini yine katılımcılara açmayı düşünüyoruz.
Umarım dinamik dersi hepiniz için verimli geçer ve bu dersten faydalanırsınız. Şimdilik bu giriş bölümü bundan ibaret. Tekrar görüşmek üzere.